Vlad and Niki.
Hadi bir su balonu yarışması yapalım. Şimdi renk seçme zamanı.
Ben ilkim. Sarıyı aldım.
Vay!
Sarı.
Rengi seç.
Vay, ben mavi.
Sıra bende. Vay, kırmızı.
Bu rengi çok seviyorum. Alice, senin sıran.
Yeşil.
Her oyuncunun puanı var.
Puanlar mı?
Puanlar mı?
Hı?
Ve bunları zorlukları geçerek kazanabilirsin. Yani çocuklar hazır mısınız?
Kız gücü, bunu kazanacağız.
Gücü, bunu kazanacağız.
Erkek gücü.
Aa, neyse, hadi gidelim.
Bu 1000 tane su balonu. Alice için yeşil balonlar.
Teşekkür ederim.
Chris için sarı balonlar.
Yay, teşekkür ederim amca.
Mike için mavi balonlar.
Vay.
Nikola için kırmızı balonlar.
Vay, teşekkür ederim.
Bir tane aldım.
Şimdi su.
Vay.
Harika. O kadar çok balon var.
<laughs> İyi.
Oh, ne eğlenceli.
Hey çocuklar, hadi balonları patlatalım.
Vay.
Evet.
Çocuklar durun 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 çocuklar. Atıştırmalık zamanı. Kim aç? Hadi gidelim. Atıştırmalığı renginle seç. Hadi bakalım.
Ben bunu seçmek istiyorum.
Yeşil bir elma aldım. Gömleğimle uyumlu. Çok sağlıklı.
Sıradaki mavi olacak.
Evet.
Buraya gel, balonu seç.
Bu. Vay, bu bir patlıcan.
Isır, ısır, ısır, ısır.
Isır, ısır, ısır, ısır.
Bunu sevmiyorum.
Sıradaki Chris olacak.
Bence bu. Vay, bu bir limon. Sağlıklı ama ekşi.
Nicole.
Vay, ne olacak acaba? Sanırım buldum. Ah vay, bu bir çilek.
Şimdi ciddi eğlence zamanı. Su kaydırağı yarışması zamanı. Kaydırağa binip mümkün olduğunca çok balonu patlatmalısın. Her balon için 10 puan alıyorsun.
Chris, Chris, Chris.
Alice, Mike, şimdi sizin sıranız. Çocuklar, puanları sayma zamanı.
Vay, o kadar çok puan.
O çok iyi iş çıkardınız çocuklar. Beşlik, beşlik. Şimdi sıradaki zorluk zamanı. Hadi gidelim. Bu zorlukta bir dakikada renginize ait mümkün olduğunca çok topu bu şişelere sıkıştırmalısınız. Kazanan su seviyesi daha yükseğe çıkan olacak.
Çok kolay.
Hayır, hayır çocuklar. Bu zorluğu gözlerinizi kapatarak yapmalısınız. 3, 2, 1. Oyunu durdurun. Şimdi final turu zamanı. Hazır mısınız? Bitiş çizgisine ulaşmalısınız. Her adada puan kazanarak daha fazla puan kazanan kazanır. Hadi yapalım. İlk oyuncu Chris.
Hadi, hadi, hadi.
Hadi, hadi, hadi.
10 puan aldın.
Evet, hadi gidelim. Hadi gidelim. Aa!
Hadi hadi.
Chris, bunu yapabilirsin. Evet.
50 puan, beşlik, harika iş.
Nicole, Nicole, Nicole.
Nicole, Nicole, Nicole. Evet.
Evet.
Hadi hadi Nicole. Evet. 50 puan.
Evet.
Harika iş. Mike, hazır mısın?
Evet.
Hadi hadi hadi.
Hadi, hadi, hadi.
Hadi hadi hadi.
Hadi, hadi. 50 alacaksın. 50.
Mike koş koş. 50 puan.
Evet.
Harika iş. Hazır mısın?
Evet.
Başla.
Hadi Alice.
Bir tane daha. Alice. Evet. Aa, evet.
50 puan. Harika iş.
Gerçekten çok güzel bir yarışmaydı. Güzel bir gündü.
Arkadaşlık her zaman kazanır.
Havuzda oynamayı seviyorum.
3, 2, 1.
3, 2, 1.
Vay canına!
Bir hava roketim var. Özel bir şişe roketim var.
Bir fan roketim var.
Bir drone roketim var.
Ve hepsini fırlatacağız. Yaşasın!
Yaşasın! Roketimde 4 süper motor var. 1, 2, 3, 4. Bu yüzden kesinlikle kazanacağım.
Vay canına Chris. Roketini çok sevdim.
Roketimin uzaktan kumandası var ve yükseğe uçacak.
Tamam.
Fırlatabilir miyim?
Evet.
Ve daha yükseğe.
Aa!
Yaşasın! Benimki en iyisi. En yüksekte olanıydı.
Şimdi sıra bende ve çok güçlü bir roketim var. Ama onu daha da güçlü hale getirmek için soda aldım. Ve roketimi özel kılan şey soda. Önce fırlatma rampasını al, sonra soda ve mentos. Amca pompada bana yardım edebilir misin?
Evet. Ne yapmalıyız?
Önce fişi takmam lazım. Biraz turbo güç ekleyelim.
Hadi başlayalım. Ho ho!
Ve şimdi ters çevir. Biraz hava basıncı ekleme zamanı.
Hadi başlayalım.
<laughs> Yeter. <laughs> Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Hadi vay canına, vay canına.
Hadi. Vay canına. Vay canına.
Vay canına, vay canına.
<laughs>
Sanırım kazanacağım.
Evet, güzel iş.
Teşekkür ederim.
Roketimde süper fan motoru var. Ayrıca güvenli iniş için paraşütü de var. Gördün mü? Hadi yapalım bunu. Evet. Evet. Evet.
Benimki daha iyi.
Hayır, benimki daha iyi. Sanırım şimdiye kadarki en iyi atıştı.
Bir hava roketim var. Bunu bastırmalı ve roketi fırlatmak için hava basıncı kullanmalıyız. İşte böyle. Hazır ol ve hadi. Bekle, bekle, bekle. Bana ikinci bir şans ver. 1, 2, 3. Vay canına ama o kadar yüksek değil.
Alice, yardıma ihtiyacın var mı?
Evet, evet.
Bir fikrim var.
Ha? Fikrin ne?
İşte fikirlerim. İlk fikir ve ikinci fikir. Bu dumbbell'lar roketini yükseğe fırlatmana yardımcı olacak.
İlginç.
Hadi deneyelim.
Evet, 1, 2, 3. Hadi.
Vay canına.
Vay canına.
Fena değil. Hazır mısın?
Hadi, vay canına.
Gerçekten yüksekti.
Küçük bir roket için fena değil.
Doğru.
Diğer roketlerin neler yapabileceğine bakalım.
Hadi gidelim. Şimdi son savaş. Çocuklar, kızlar.
Kazanacağız.
Kazanacağız.
Gücümüz var.
Gücümüz var.
Kazanacağız.
Dur dur. Kimin roketinin daha iyi olduğunu bulacağız, tamam mı? Bir yarışma yapalım.
Yaşasın!
Yaşasın.
Önce su. Her şeyi döküyorsun.
1, 2.
Daha yüksek bir basınç yapalım. Hadi hadi, pompala pompala.
Evet, evet, evet.
Evet. Onları fırlatmaya hazır mıyız?
Evet, kazanmaya hazırız.
Evet.
Kazanmaya hazırız.
Hazırız, evet.
Evet.
3, 2, 1.
3, 2, 1.
Vay canına!
Evet.
Aa!
Oho! Woohoo!
Amca, amca yardımına ihtiyacımız var. Amca, amca.
Eyvah! Evet! Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
1, 2, 3, hadi!
Oho!
Evet! İşte bu!
Peki çocuklar, kazanan kim?
Arkadaşlık!
Evet, unutmayın çocuklar, arkadaşlık her zaman kazanır. Evet!
Yaşasın!